Atletico Madrid'de Real'e karşı büyük bir özgüvene sahip son dönemde. İlk düdük çalıyor. Kral Kupası son 16 turu rövanş mücadelesi. Ramos. Ramos'un pası. Siqueira kontrol etti. Yerden oynadı Siqueira. Tek top Koke'den. Şimdi topu aldı, önüne gidiyor. Griezmann, Antoine Griezmann girdi ceza alanına. Griezmann içeri çevirdi. Fernando Torres! Çılgına çevirdi Fernando Torres. İşte Griezmann. Burada Pepe'den büyük hata. Griezmann içeri çevirdi. Ramos koordine olamadı. Fernando Torres. Uzunca bir süredir böylesine kaliteli bir bitirici vuruşu göremiyorduk açıkçası Fernando Torres'den. O eski günlerdeki gibi, o Atletico Madrid'deki, o Liverpool'daki günlerinden kalma bir gol vuruşu. Git dedi Carvajal'e, şimdi onunla oynuyor Dani Carvajal. Yaptı ortayı Dani Carvajal, kafa vuruşu çok iyi uzandı Oblak. Atletico Madrid'in istediği gibi gidiyor. Korneri kullandı Real Madrid. Boşta kaldı top, bir karambol Oblak. Ramos, Pepe, onlar da geldiler. Ceza alanı çok kalabalık. Toni Kroos yaptı ortayı, Toni Kroos. Oblak boşa çıktı, kafa vuruşu ve gol! Sergio Ramos! İşte burada Oblak'tan çok büyük bir hata. Sloven file bekçisi burada kendi arkadaşıyla çarpmıştı. Topu takip ederken yerde kaldı, dengesini kaybetti. Ramos kafayı vurdu, topu boş kaleye gönderdi. Şimdi Cristiano Ronaldo. Yerden oynadı Ronaldo. James Rodriguez baktı içeriye. Yerden çevirdi Isco. Boşta kaldı top. Gol şansı son anda müdahale geldi Ronaldo'nun topuna. Orta sahaya James'le geçiyor Real Madrid. James sokuldu kaleye. James baktı. Döndü sol tarafa, Ronaldo ceza alanında. Ronaldo açı aradı. Ronaldo vurdu. Miranda elini oynama beklentileri var. Hayır diyor. Marcelo, bir çalım Marcelo sokuldu ceza alanına, yerden bıraktı Marcelo. James çıkamadı o trafikten. Marcelo yerden vurdu, Oblak. Gol noktasında topla buluştuğunda etrafı hep çok kalabalıktı Gareth Bale'ın. Hatalı bir pas Ramos'tan. Topu kazandı Atletico Madrid Griezmann'la. Antoine Griezmann Torres'le oynadı. Çapraz pozisyon, Torres güzel çalım. Torres ve gol! İşte Ramos'tan büyük hata. Antoine Griezmann. Fernando Torres. Pepe'den bakın nasıl sıyrıldı. Ardından çıkartamadı bu topu Keylor Navas. Santiago Bernabeu'da kariyer premierini yapıyor Fernando Torres. İlk gollerini bugün attı ve kariyerinde de Real Madrid'e karşı gol sayısını 4'e çıkarttı Fernando Torres.
Ramos bir pas hatası daha Ramos'tan, yine kesen Griezmann, yine topla buluşan Fernando Torres, sağda büyük boşluk var Torres. Torres top hala kendisinde, Griezmann hamle yaptı, Griezmann dışarı vurdu. İki hatayı da asiste çeviren Griezmann oldu. Golleri atan da Torres. Şimdi Isco, nefis hareketler. Isco boşalttı önünü. Benzema indirdi Benzema. Şimdi James Rodriguez pas sol tarafa. Gareth Bale orta şans aradı. Gareth Bale yaptı ortayı, kavisli top ceza alanına, kafa vuruşu. Elinden kaçırdı Oblak Miranda. Isco pasını verdi, döndü sola. Gareth Bale, Marcelo şimdi bıraktı. Gareth Bale çizgide. Bale ortayı yaptı. Oblak çıkmadı, kafa vuruşu ve gol Ronaldo. Adına yakışır bir maç oluyor. Gol sahana devam ediyor. Torres'e ikinci cevap Ronaldo'dan. Bale ve Ronaldo. Az önce elinden kaçırmıştı Oblak. Ronaldo bu kez Sloven file bekçisini çaresiz bıraktı. Nefis vurdu kafayı Cristiano Ronaldo. 2-2'lik beraberlik. Topla buluştuğu zaman doğru işleri hep yaptı. İki de gol attı Fernando Torres. Arda Turan oyuna girecek. Arda oyuna giriyor. Fernando Torres. Navas dikkatli. Koke bıraktı. Şimdi Griezmann. Antoine Griezmann. Keylor Navas'ın hamlesi var. Isco kritik bölgede kaptırmadı. Isco pasını verdi. Gareth Bale ortayı yaptı. Ceza alanına indi top. Ramos kafayı vurdu kaleci. Oblak. Isco var. Isco yerden oynadı Isco. İyi top. Geriye çıkarttı Benzema. Şimdi Marcelo vuruşunu yaptı, yandan dışarı çıktı top. Cristiano Ronaldo. Kavisli geldi top ceza alanına. Benzema yükseldi, boşta kaldı. Oblak bir gol kaçıyor. Orta geldi şimdi. Ceza alanına doğru boşta kaldı top. Gol pozisyonu Tiago vuramadı. Şimdi Benzema. Benzema pasını verdi. Carvajal. Isco'ya geldi top. Isco vurdu. Kucağına gitti top. Oblak. Artı 3. Ronaldo geliyor. Cristiano Ronaldo. Farklı şekilde out'a çıktı top. Cristiano Ronaldo durumu 2-2'ye getirdi ama kalan sürede skoru korudu Atletico Madrid. Arda Turan ve arkadaşları Kral Kupası'nda yoluna devam ediyor. Real Madrid'i kupanın dışına itiyor Atletico Madrid.